Özge hiç güvenmiyordu işine. Hiç yapamaz diyordu.
Evet, ay koyuyoruz da mutfaktan gitmiyor. Habire anlatıyor. Yetiştiremeyeceğiniz. Hay Akın dedim, gönder gitsin karını ya, istemiyorum burada parazit yapıyor bu. Tamam anne dedi.
Dün de Gülay Hanım kızın öyle. Bu benim kızım bir yemek yapamaz. Bir şey yapamaz.
Yapamaz.
Ay neler söyledin boncuğuna.
Yapamaz, yapıyor değil. Nasıl övüyorum? Yapamaz.
Aa, benimki yapar.
Hayır.
Bak yarım saatte 1 kilo yaprağı ver, incecik kıl gibi sarar.
Başına geçse yapar ama yap geçmiyor.
Gerçek elinde.
Benim kızım da benden marifetli.
Her yemeği yapar ama mutfağa girmiyor tabii.
Ha, mutfağa girse başarır ama. O kadar
Hayır
Yapıyor çok.
temizliği, ayrıntıya dikkat etse.
mesela burada kayınvalideler yakıştıramazsınız ama yapmalılar bence. İş başı düşünce herkes yapmalı.
Temizliğe o kadar
Erkekler çok güzel yapıyor. Bundan sonra hep
Cam silen,
yapıyor.
erkekler.
ben öyle cam silemiyorum eşim gibi diyen kayınvalideler gördüm ben burada. Benim eşim kadar temiz birisi bir ütü yapar diyor. Ben yapamam diyor. Bir cam siler diyor. İşte hani yapıyor mu?
Vallahi doğru.
Yapıyor yani.
Bazı erkekler
Bu merak, bu
Benimki de
gerçekten.
heves.
yapıyordu çünkü onun işiydi o.
Evet evet.
Kimin?
Ahmet Bey'in yardımcım Özge Hanım'ın babası.
Ahmet Bey kim?
Yardımcım izinde olduğunda 2 gün Ahmet Bey
Özge Hanım kim?
Kızı.
yapıyordu işlerimi.
Eski eşinden bahsediyor.
Ha, peki.
Yeni de yok da yani o da eskide kaldı. <laughs> Ama gerçekten camlarımı güzel siliyordu.
Ahmet Bey. Keşke boşamasaymışsın.
Evet. Yok.
Nereden bulacağım bir daha cam?
Çekemem paraziti. <laughs> Yardımcım geliyordu, abla bugün camları silme, silme kızım diyordu. Akşam sildirdim ben dün. Akşama kadar yaptırdım iş. Dayanamıyordum temizliğe. Hastalıktı bende her gün.
Özellikle soslarıma bayıldılar. Yani ben zaten soslarımdan çok emindim. Yani bu sosların efsane olacağından. İnanın bekliyordum böyle yorumlar ama bazı kişilerden beklemiyordum. Onlardan da güzel yorumlar alınca çok harika oldu benim için. Şu an çok mutluyum. Ama şöyle bir durum var. Kayınvalidemle sürekli atışıyorlar. Yani o nasıl olacak? Puanlara yansıyacak mı? Beğenseler de kötü puan verebilirler. Bilmiyorum nasıl olacak bilmiyorum yani. Benim damadıma çok konuşuyor dedin diyor. Seninki de çok konuşuyor. Ben sabahtan beri ilk defa yorum yaptım. Zaten yemek yapmaktan oraya gidip konuşamadım bile. Hanımefendi herhalde başka damatları falan gördü arada. Çok enteresan. Zaten masada her türlü şov yapmaya gelmiş. Ben anladım onu. Ama onun şovu bizim olduğumuz yerde hiçbir zaman sökmez.
7-8 yıl tedavi gördüm.
Ya temizlik takıntınız mı var?
Temizlik.
Aa, bilmiyordum ben.
Evet.
Eyvah.
Çok şükür şimdi yok o.
Atlatabildiniz mi?
Tabii canım iyiyim çok şükür.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Zaten Kemal Paşa tatlısını hazır diye eleştirmek isterlerse, yani bu tatlı hazır satılıyor. Bunu yapan bir tane Allah'ın kulu varsa gelsin yapsın. Ben bunu kimsenin yaptığını daha bugüne kadar görmedim. Ama et yemeği verdim. Et yemeğinin ardından şerbetli tatlı olarak bunun verilmesi gerekiyor. Mutlaka ve eminim buna bayılacaklar.
Paşa oldu orada. Dik paşa oldu durdu. <laughs> Paşa gibi. Paşayı çağırmak lazım değil mi yani?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Çok üzülüyorum bak, sinirlerin çok bozuluyor.
Paşa!
Seslen dur dur.
<laughs>
Paşa! Kemal Paşa!
Geliyorum hayatım.
Gelir misiniz?
O da sana geliyorum hayatım dedi.
<laughs> O da benim bir oğlum.
Akın Paşa gel.
Kemal Paşa, Akın Paşa.
Ya tabii o öyle, herkes öyle söylüyor.
Yemekler nerede kaldı?
Hayatım geliyorum.
Paşalar artık paşalıktan çıkacak herhalde.
Hayatım geliyorum diyor o da. <laughs>
<laughs> Evet, evet, evet.
Beni çok özledin değil mi? Bensiz yapamıyorsun. Gerçekten.
Dayanamıyoruz Akın Paşa.
Efendim buyurun.
Oo.
Artık bu
Eyvah eyvah.
Tahinler, cevizler,
Efendim buyurun.
Yıkılıyor.
bekledik, bekledik paşalığını belli
kaymaklar.
Geliyor geliyor.
etti.
Yıkılıyor.
Afiyet olsun. Aslında dünürler yarışsa ne kadar iyi olur. Zuhal Hanım bunu bir el atarsa sevinirim.
Bir de dünürler mi çıktı başıma?
Sizi Fadime Hanım'la yarıştırırız.
Evet.
Hayır hayır,
Ha
Ama dünürüm
dünürler.
dünürler, özür dilerim,
değil ki.
Dünürler.
pardon.
Fadimeciğim.
Buyurun.
Yani.
Geldim hayatım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Ne yapayım ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl
Bak, bunu yiyeceksin. Eve gideceksin.
paşa olacağım.
Beni arayacaksın.
Hı? Tamam.
Diyeceksin ki Akın'ım geliyorsun yapıyorsun oğlum.
Oldu, oldu.
Ben sana getireceğim.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Teşekkürler.
Buyurun efendim.
Ellerine sağlık.
Tahinli bu değil mi?
Evet efendim.
Ben hiç tahin yemiyorum.
Hemen size tahinsiz getireyim.
Hayır hayır bir şey hayır hayır hayır. Onun için söylemiyorum.
Aa, servisimizde
Ben tadacağım şimdi.
Tabii tabii tabii. Nasıl olduğuna bakacaksınız.
Nasıl olduğuna bakacağım ona göre.
Tahinle Şampiyonlar Ligi oluyor.
Tamam. Yani ben aslında çok tahin yemeyen bir insanım.
İnanın bana. Hemen get. Yemiyorsanız tahinsiz de hemen sadece kaymaklı getirebilirim.
Hayır hayır yok hayır herkesle aynı şey tadayım.
Tamamdır. Tamamdır hemen.
Akın bana bir tane bırak annem.
müessesemizde her türlü şey vardı. Tahinsiz de getiririm diyor. Ne yaptın Akın ya? Aman gideceğim gene koşacağım.
Bir bıçak nerede? Bıçaklarımız da yok. Kesemiyorum.
Ya bıçağa gerek yok. Bu çatalla zaten yeniyor.
Kesemedim.
Var
Bıçak
Çatalla da kesemedim.
var, bıçağa gerek var.
bırakma.
Ama kesemedim ki. Ne yapayım?
Ne bileyim bırakmayı.
Elimi mi sokayım? Parmağımı mı sokayım yani
Ben dedim bırak.
Evet, ben de zorlandım biraz.
böyle? Paşa!
Geldim canım.
Bıçak alabilir miyim?
Ne istiyorsun?
Arkadaşlara da bıçak lazım. Bıçak.
Bıçak tabii ki.
Tatlı bıçağı.
Tabii ki.
Ben de bir tane yiyeyim paşayı.
Tabii öyle yiyeceksiniz işte bak pıt.
Çağır bir daha.
Fadiş.
Aa, Fadiş mi?
Buyurun canım.
Geldim canım. Hayatım buyur.
Vallahi kıskandık şimdi Akın Fadime ablaya böyle.
Sal bir tane.
Aa.
Zuhal Hanımcığım siz başımızın tacısınız.
Diğer kayınvalidelere de yani.
Ya şimdi o bana şimdi bağırıyor ya oradan.
Beni çok sevdi, çok.
Ben de ona karşılık veriyorum.
Ha anladım, çok
O
Beni çok
tatlı.
yüzden yani
sevdiği için.
Hani bir bıçak
yoksa hepiniz birbirinizden tatlısınız.
Biz de mi
Bir tane bıçak.
versene Fadime Hanım ye.
paşa diye bağıralım ilgilenmen için?
Başka bıçak istiyor musunuz? İstediğiniz gibi bağırın. Ben sizinle ilelebet ilgilenebilirim.
Yok ama gerekliydi, onu da söyleyeyim yani Akın.
Aslında bunun tartışmasını yaptık. Birçok kişiye sorduk.
Ya kimisi alır böyle löp diye atar ağzına ama şimdi kaymak var içinde, fındık var.
Aynen birçok kişiye sorduk. Çoğu insan bıçak kullanılmamalı dedi.
Ama çünkü bir şey söyleyeceğim sert olmuş.
Öyle mi? O da neden?
Bıçak da kesmiyor.
O da
Sert olmuş.
Neden?
neden? Onu da açıklayayım.
Dolaba attığı için.
Şimdi normalde kuru Kemal Paşa bu.
Sert olmuş. Yani o yüzden bıçak istedik.
Ben bunu yaparken tabii ki ben bunu yaparken böyle bunun daha yaş taş gibi olmayan böyle yumuşak hali var. O efsane oluyor yani bunun gibi değil.
Burada bulamadık.
Hemen zaten 15 dakika kaynadı mı çok iyi oluyor.
Bunu sen marketten mi aldın?
Ben bulamadım. Onu bulamadığım için bunu aldım.
Ha anladım.
Biraz daha
Bunu da tam
Çok
kaynayacakmış sanki.
kestiremedim.
Biraz kaynasa hiç mi yumuşamadı?
kaynadı. Kaynadı.
Aslında onlar yumuşuyor.
Çok sert,
Çok
Yumuşadı da
çok sert.
sert.
bu kadar yumuşadı. Normalde benim aldığımla bir gün yaparım size çok iyi.
Yani sert.
O çok iyi.
Sert olmuş.
Evet.
Şerbeti falan nasıl? Kaymak, fındık ve tahini.
İyi, güzel. Güzel.
Tahini nasıl, beğendiniz mi?
Beğendim, güzel. Tadına da baktım. Çok güzel.
Aynen, tahin gerçekten güzel.
Ama şey sert olmuş yani. Kemal Paşa pişmemiş.
Zaten etin üstüne şerbetli tatlı tercih ettim.
Paşa olduğu için çok sert olmuş.
Öyle mi?
Paşalar sert ya.
Aynen.
Ay da bak şimdi.
Akın Paşa çıktı taşa.
Aha, evet.
Taş yarıldı baştan başa.
Baştan baş.
<laughs>
Ne kadar sertleşmiş bu paşalar böyle ya.
Sert seviyorsunuz
Bıçak kesme.
Zuhal Hanım gerçekten
diye <laughs> düşündüm.
Bıçağı kesi kopartacaktı.
hiç bu kadar güldünüz mü böyle
Aa,
Bir şey söyleyeceğim.
kaynanalarla?
Yumuşak mı seviyorsunuz siz?
bıçak gitti. Bıçak gitti herhalde.
Allah Allah.
Bıçakla da mı kesemedin Fadime?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Siz bir açıldınız ha.
Kırıldı kırıldı.
Geldiğinizde böyle bir agresiflik vardı üzerinizde.
Yo, hep öyleydim. Konuşmadım. Hep konuştum.
Vallahi.
Yo.
Damat çok tatlı dilli, güler yüzlü, şeker gibi bir insandı. Diğer damatlarımız da öyleydi tabii ki ama bugünkü de yine aynı şekilde gayet cana yakın, güler yüzlü, neşeli, sempatik. İltifat etti hepimize tek tek.
Ben sen asker arkadaşı mıyım? Niçin? Kaç yaş var aramızda? Fadik, Fadik. Ben ona buyurun, buyurun diye bağırdım. Utandı. Ben güzel suratımı da asmadım gene. Gene güzelce konuştum.
Evet, bu şimdi Kemal Paşa tabii ki konumuz. Buyursunlar, nasıl buldunuz Serpil Hanım?
Kaymağını, tahinini gayet yerinde ve ölçülü bir şekilde, şerbeti aynı şekilde ölçüsünü falan çok güzel buldum ama biraz sert olmuş hakikaten.
Şerbeti.
Evet, o da Kemal Paşa'dan kaynaklandı.
O Hı hı.
Benlik hiçbir durum yok. Ben de isterdim sizlere daha yumuşak bir Kemal Paşa takdim etmek.
Gülay Hanım?
Benim de aynı sertliğinden başka hiçbir şey yoktu.
Fadime Hanım?
Bence de biraz sert olmuş.
Evet, bunu başta ben zaten dile getirmiştim.
Zaten
Evet, bak lezzeti gerçekten çok güzel.
Herkese söylemiştim.
Ben de bayıldım.
olmayan dişim de kırılacaktı.
Evet, çok güzel olmuş.
Burada dişim yok. Onun yanındaki de kırılacaktı.
Hemen sana implant yaptırırım ben.
O kadar da değildi canım,
Merak etme.
İçine
İmplant da
sen de yani şimdi.
gitti.
yaptırıyor.
Vallahi bak içine gitti gerçekten ha.
Lezzeti çok güzel. Kaymak, tahin ve fındıkla hiç
İçine gider de kırmaz yani, kıracak kadar da
Bak yok, bak
yememiştim.
sert değil.
dişim yok ya, gerçekten buraya girdi.
Çok yok, lezzeti çok güzel.
Ben de fındık, tahin ve şeyle hiç yememiştim.
Elinize sağlık.
Normal sade yerim ben bunu.
Hı hı.
Çok da yemem yani, arada yerim ama normal sade şerbetli yerdik bildiğimiz annelerimiz ama böyle güzel olmuş.
İçinde bu arada ben onun şerbetini yaptıktan sonra kabuk tarçın ve karanfil de ekledim bu arada. Tabii ki.
Oo, onun için
O da var.
Yok, çok
lezzetli.
Aynen.
lezzetli olmuş. Lezzeti var.
Eline sağlık diyelim ve büyük finale bir gün kala buyurun puanlamaya geçelim.
Elinize sağlık.
Yani aslında yemeklerdeki bazı aksaklıklar birazcık da kayınvalidemin tatmasından kaynaklı oldu. Ben tatmadım, ona bıraktım, onun damak tadına güvendim. Ama onun damak tadı demek ki diğer kayınvalidelere uymadı. En az kaç puan bekliyorum? Ben yani ondan sonra yemeklerin lezzeti falan 8-9 bekliyorum yani. Bazı kişilerden 10 bile olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.